Yıllar yıllar sonraydı. Dedem Aytekin emekli olmuş, bakkalı bırakacağını açıklamıştı. Herkes bakkalın kime bırakıla, bırakılacağını merakla bekliyordu. Ben bir dolap çevirerek babamı, amcamı ve halamı devre dışı bıraktım. Bakkalın başına geçtim. Sevgili müşteriler, marketimize hoş geldiniz. Dedem emekli oldu ve dükkanını bana bıraktı. Onun için çok teşekkür ediyorum. Artık herkesi çok parayla bir şey satmak yok. Kazıklamak yok. Lütfen sırayı bozmayalım ve sosyal mesafeyi koruyalım. Marketimize maskesiz girmek yasaktır. Ben niye mi takmıyorum? Nefesim daralıyor ve kasım duyuyor. Tıt tıt. Tıt tıt. Tıt tıt. Beş lira tuttu burası. Karttan mı çekiyoruz? Neyse, beş buçuk çekiyorum. Ban- banka komisyon yazıyor bize de. Ayıbı falan yok. Zaten beş lirayı karttan çekiyoruz. Tövbe tövbe. Ekmekçi geldi valla. İki kasa iki kasa. Yalaklarından koyma valla. Ulan hiç müşteri de gelmiyor ya. Ben de bu bakkalı büyütüp A yüz birle BİM'i kapattırmazsam yazıklar olsun bana. Hoş geldin abla. Poşet vereyim mi? yirmi beş kuruşunu alırım ha. Ne demek vermem? Ne demek vermem? A yüz bir ve BİM'e gittiğinizde veriyorsunuz ama yirmi beş kuruşu. Bana niye vermiyorsunuz? Orada vermem diyorsunuz mu? Demiyorsunuz. Bana artık bu poşetler paralı. Bir tane çikolata mı yesem acaba? Ama bir liram gidecek. Zam da istemişti ya. Almıyorum. Hem dişlere de zararlı. Bu da geçer, bu da geçer. Alışmalısın, alışmalısın, malısın. Hemen karar verme, sabret, Bu da geçer, dayanmalısın, dayanmalısın, dayanmalısın.